Selam yemek severler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Superfresh'in pizza tostlarını deniyoruz. Elimde iki adet pizza tostları bulunmakta arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size. Bu normal olanı, bu da cheddarlı olanı. Şöyle göstereyim. Ee, bunları nasıl yapacağız? Öncelikle hemen arkasındaki açıklamaları söyleyeyim size. Ee, pizza tostunun çözülmesini beklemeden önceden ısıtılmış tost makinesinin içine yerleştirip sekiz ila on dakika arasında ısıtın diyor. Yani çözülmesini beklemeden direkt buzluktan alıp tost makinesinde yapabilirsiniz. Şimdi bunları yapalım. Hemen buraya tekrar gelelim arkadaşlar. Görüşürüz. Geldim dostlar. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ben bunları e, direkt size göstermek için daha önceden çıkarttığım için hamur çok sıcaktan dolayı yumuşamış. Ve tost makinesine koyunca da yapıştı doğal olarak. Normali yapıştı ama cheddarlı da bir şey olmadı. Onun hamuru biraz daha sert diğerine göre. Ee, siz siz olun. Buzluktan çıkardığınız gibi direkt tost makinesine koyun veya üstüne hafif, yani önceden çıkarttıysanız üstüne hafif belki yağ sürerseniz bir şey olmaz. Denemek lazım, görmek lazım. Şimdi size hemen şöyle normalini göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde normali. Bir de cheddarlıyı göstereyim. Şunları şöyle göstereyim. Şimdi hemen tadım testine geçelim. Bir de no, cheddarlıyı denemek istiyorum. Cheddar'ı daha çok sevdiğim için benim favorim cheddarlı oldu. Hani kahvaltıda pratik kahvaltı olarak yiyebilirsiniz hafta sonları. Hafta içi insanların çok zamanı olmuyor ama yenilebilir yani, tadı güzel. Şimdi bunların açmışken hepsini bitirelim. Hızlıca yiyeyim o zaman bunları.
Gördüğünüz gibi tam bütün şeklinden ikiye bölelim. Bu tam olmuş dağılmadan. Tadı güzel ya, yenir. Beğendim. Hı. Ben şunlar ekmek parçaları kalan, içi boş olan. Bu biraz daha soğuk ona göre. İlk pişirdiğim için soğuk tadı daha güzel oluyor. Dördünü bir koymayın tabii ki arkadaşlar. Dördünü bir koyunca olmuyor. İki iki koyun. Kenarlarını yemeyeceğim. İşte bu parçalandı arkadaşlar. Şunu şöyle Son ısırımızı da alalım. Bu kalanlar, yapışanlar hamur kısımları, içleri boş, o yüzden yemiyorum arkadaşlar. Tatlarını beğendim, güzel yani. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.